Algılayıcılardan daha büyük olan ikisinin adları Atlas ve C M S. M I T'den Steve Nunn daha önce C M S algılayıcısının tasarımında yer almış ve şimdi başında bulunan bir ekibin lideri.
Algılayıcılarımızı her yirmi beş nanosaniyede bir gerçekleşen olayların fotoğraflarını çekmeleri için ürettik. Yani saniyede kırk milyon fotoğraf çekiyoruz.
That we want to take a picture of.
Diske kaydettiğimiz bu terabaytlarca bilgiyi tarayıp bizi ilgilendiren olayları bulması için algoritmler yazıyoruz. Bu olay on milyonda bir, yüz milyonda bir, hatta milyarda bir olasılık bile olabilir.
L H C'nin diğer yakasında Butterworth ve Davis'in C M S'in rakibi Atlas algılayıcısının topladığı devasa bilgi denizini taramak için başka bir yöntem geliştirmiş. İki araştırmacı alt atom evreninin meydana gelişinden saniyeler sonra nasıl göründüğünü hayal edip haritalar hazırlıyor ve bunları gerçek görüntülerle karşılaştırıyorlar. Bir yerde Higgs'le karşılaşacaklarını umuyorlar.
Sanki bilinmeyen bir ülkenin sınırında olmak gibi. Aradığımız şeyin orada olduğunu biliyoruz. Bazı deneylerde yeterli düzeyde enerji açığa çıkarıp sınırın yerini anladık. Ardında da ülkenin yer aldığını biliyoruz. Ama onu henüz pek göremedik. Yani L H C'nin görevi bizi o sınırdan geçirmek ve bu ülkede